Arkadaşlar videoya hoş geldiniz. Bugün kaç? altmış tane falan sanırım paket açacağız. En az üç tots hocam. E ya. En az üç tots.
Tabii efendim.
Bakalım. Çiçeğim gelmiş mi? Bir dakika, yeni gelen kim geldi? Salah. Salah'a bakalım. Salah'ın yeni kartı gelmiş mi?
Selamünaleyküm.
Başka kim? Bu gelmiş değil mi yani? Bakalım.
Ya ananı avradını sikeyim, buradayım ben, görmüyor musun?
Abi lan dost. Bir ha Mane var bir de. Mane'ye bakalım. Gelmiş ya. <laughs> Gelmiş gelmiş. Hadi o zaman açıyoruz. Bekleyin oğlum ben. Gevşek ya. Evet arkadaşlar, paketi açmaya başlıyoruz. Öncelikle piklerimiz var. İki tane seksen dört var. Gerisi seksenlik, seksen artılık. İlk başta seksenlerle ufaklarla bir başlayalım bir. Bakalım ne geliyor. Oh. Buradan şöyle bir açalım ilk başta piklerimizi. seksen dört. Güzel abi. S P C'de basar. seksen üç. Hadi be, buradan güzel bir şey ver. Bir tane. Kaç? O zaman buradan bundan sanırım on beş tane falan var. seksen lan. Abi buradan bir şey gelsin ya. Şu an biraz kötü gidiyoruz. seksen artılardan. Odegaard. seksen üç. Oo, Sterling. Güzel. Basılır S P C'de. Sommer. O, o kim lan? seksen yedi. Bala. Tots mods. Tots yok. Bak ama en az üç tots bekliyorum bu paketlerin hepsinden. Daha diğer tarafta da kırk paket falan var. Şu an biz kaçını açtık? Sanırım. Oha! Bu çok iyi. Ama iyi değil sanırım yani. Bakacağız. Yani fena kart değil. Sonuçta şey yani. Tots. Bir tost yaptık. Şimdi bakalım. Yerlerine bakalım.
<clears throat> Buradan bir tots aldık hocam. Geriye kaldı kırk altı tane paket. Evet. Dandiksleri açalım be. İki tane seksen altı double var. Onların bir tanesinden tots gelmeli. Oradan minimum bir tots var zaten. Oradan bir tane garantiliyorum hocam. Sen git bakalım. <clears throat> Evet. Şöyle yapayım. Okey. Premium altın oyuncu, premium paket. Altın paket. Okey, bunu açalım. Güzel bir şey gelir inşallah ya. Tots, Tots gelmeli ya. Var ya bir, en kötü bir tane daha Tots gelmeli yani. kırk paketten bir Tots daha bekliyorum. Çünkü paketler güzel. seksen altı double var iki tane hocam yani. Boru değil yani.
Ne borusu? Boru değil, bor. Sokarım borusuna.
Bir tane daha gelmeli. Altın gümüş oyuncu diyor. Nadir bir tane gelebiliyormuş. Dandikleri bir çıkarayım aradan. Bundan da güzel bir şey gelmez diye tahmin ediyorum. Aynen gelmez bundan da. Dediğim gibi. Evet. Doğru, oradan zaten banko gelecek bir şeyler. Ne oldu? Oyun büyük hastı. Biri mi geliyor yoksa? Yüklendi, yüklendi. Yüklendi. Bir tane Tots oyuncu yüklendi şu an bu paketlerin içinde. Orada bir kastı bir şeyler oldu. Şu an yüklediler bana. Oğlum bu kelime de olmadı sanki.
Yanlış, yanlış laf çıktı ağzımdan. Neyse. Ben
Ee, ay seksen üç şaştım. Neyse. Hani alttan üste doğru çıkacaktım da. Güzel. Yanlar ufaktan yanmaya başladı. Bunları açacağız, edeceğiz. Bir tane bir rollumuz oldu şu an. doksan beş.
Selamünaleyküm.
seksen artıdan geldi. Fena değil ya yine. seksenden gelmesi. Bu kart kötü zaten. Kaldı otuz dört kart. Son olarak bir de bu kötü sanırım. Yok gerçi hepsi nadir diyor. Ha, bundan sonra artık paketler iyi olmaya başladı.
Baş şu iki nadir altın oyunculardan başlayalım öncelikle. Buradan Tots gelme şansı var mı acaba? Tots gelebiliyor herhalde ya buradan. Kadına. Zaha'yı çok istiyordum ya. Zaha gelmesi falan da. Tabii ki yeni çıkan Salah falan gelirse tabii daha iyi de. Aa, seksen artı var burada. Onları açalım.
Vurunca sanki kalbim her gün tatilde. Belki bu yalnız misafir. Bu konuşma kısa tellerini sakince.
Yani istatistikler fena değil ya. İyi gibi yani. De bu hangi lig lan bu? Hangi ligdi yani? Unuttum bak ya. Kaç oldu? iki oldu. Satılabilir. Güzel. Kaç oldu? Kaç? Kaçıncı Tots? İkinci Tots. Bak en az üç dedim. En az üç. Bu arada kötü paketten geldi lan o. seksen iki artıdan geldi. Güzel yani. İyi. İyi, iyi. Daha büyük bir şey var bak. Daha büyük bir şey bekliyor beni şu an. Daha ona ulaşamadık. Daha iyi biri gelecek şu an. seksen iki artı yaptık. Bir, bir paketleri açacağım. Çıkan oyunculara göre bakacağım. Yapabiliyor muyuz? Yapamıyor muyuz? Lan bu az önce gelmedi mi bana ya? Hayır. Hayır, onu yapmamış oldum. O satılabilir değildi. Oh, satılabilirmiş. Kaç ki? doksan. seksen beşe gördük. Güzel. Güzel bak. İki tane satılabilir. Tots geldi. Kaç oldu lan?
Üç numara, üç. Üç böyle. Evet.
üç oldu. üç. üç tane Tots yaptık şu an. Çok iyi. Bakalım daha gelecek mi? Daha var ya. Zaten direkt bari güzel bir şey atsan ya. Güzel Tots at bari ya. Tots Tots'tur hocam. Tamam. Kaç oldu lan? dört oldu. Oğlum ne oluyor? Doğru sayıyorum inşallah. Evet, bir paketten ya. dört. Aynen.
Tam bir coştu. Oyun bir coştu. Oyuna bir şeyler oluyor. Hadi bak. Biri daha var bak. Biri daha var. Onu bekliyorum bak. O hala gelmedi bak. O herif hala gelmedi. Bir tane var. Bir tane gelecek. Çok sağlam biri gelecek biri. Hissediyorum. Sen değilsin. Başlayalım. Sağa doğru. Çünkü sol taraf iyi. Sağdan yapalım. on iyi paketim kalacak. Son o son on iyi paketten kesin Tots var. Kesin. Ha zaten Eredivision Hollanda Tots'u var be. Ondan zaten kesin Tots gelecek. Yani bir tane de bence bir tane daha ekstra çıkacak. Toplam altı tane Tots mu çıkarmış olacağız o zaman? altı tane Tots çıkarsa iyi bu arada. Bence fena değil. Bu bence bir de sondaki güzel çıkacak. Bir tanesi güzel çıkacak bence. Şu Hollanda Tots'undan Zaha falan çıkarsa da çok iyi ya. Benim işime çok yarıyor. Güzel. Bunlardan çıkmıyor. Nadir oyuncu paketinden falan yine bir şeyler atar bence herhalde. Diyorum ya, burada iki tane daha Tots var bu paketlerin içinde. Zaten bir tanesi net. Direkt zaten paketi var. Sağlam bir kart yatıyor şu an. Diğeri bir tanesi dandik çıkabilir ama bir tanesi sağlam. Örümcek hislerim öyle diyor. Hadi son yedi paket.
And I know they're gonna hate, but I don't care.
Bir tane nadir oyuncu paketimiz var.
I barely can wait to hit 'em with the snare and the bass square in the face. This fucking world better prepare to get laced because they're gonna taste my.
Geçilmiyor oğlum, git lan. Kol bozuldu. Kaç oldu? Alt, altı, altıncı mı lan bu? Altıncı Tots herhalde. Wow. Wow. Zaten iki Tots garanti. O zaman ne? sekiz tane Tots açmış oluyoruz. Bayağı iyi bu arada.
Çok kötü bu arada lan. Lan seksen altı artıdan seksen altı mı geldi bana şimdi? Vallahi öyle oldu. Güzel. Güzel. Ben size dedim. Güzel bir şey bekliyor. Ruben Dias. Çok iyi. Arkasında da Suarez. Bayağı iyi. Güzel. Şimdi bir de buraya bakalım. Hocam senden Zaha istiyorum bak. Zaha'yı ver.
Tabii efendim.
Anana.
Oo, çok kritik.
Fena değil sanırım bu. Gnabry. Tots. Kaç tane Tots geldi lan? Bayağı bir Tots geldi yani. Bak şurada bende hiç Tots yoktu başka. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Evet, yedi tane Tots gelmiş şu an bize. Çok iyi. Yani daha iyi gel-, daha iyi de gelebilirdi bu arada. Durum bu şekilde. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Eğer bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın. Bay bay.